Evet sevgili dostlarım, bugünkü e, konumuz borunun ek yerinden değil de başka bir yerden patlaması veya çatlaması. Şimdi bunu önce boruyu açıyoruz. Düzgün bir şekilde. Bakın ek yerine yürüyoruz. Patlak yerine. Ek yeri burası. Patlak yeri de burası. Buradan patlamış görüyorsunuz. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle boruyu iyice açacağız. Rahat bir çalışma ortamı gerekli bize. Görüyorsunuz su çıkıyor. Şimdilik çakımızı koyalım. Evet. Açtık. Şimdi ne yapacağız? Borunun patlak yerinden önce keseceğiz. Ya da önce burasını da çıkartabiliriz. Şöyle kesebiliriz. Başka bir yerden patlak var mı diye önce kontrol edelim. Önce boruyu bir yıkamak lazım. Başka patlak var mı? Veya patlayabilecek yer var mı? Bunlar çok önemli konular. Bunlara dikkat edin. Bakıyoruz. Buradan da patlayabilir. Şuraya kadar güzel. Görüyorsunuz. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama patlama durumu var. Onun için şuradan kesiyoruz. Çünkü daha önce babam uzun olarak bırakmış boruyu. Allah razı olsun. Şimdi buradan kesiyoruz. Evet görüyorsunuz. Borumuzu birinci maddeyi kestik. Bıçağımızı sağlam bir yere koyuyoruz. Çünkü baba yadigarı. Evet, birinci madde. Şimdi bu boruyu aynen aldığımız gibi karşıya takıyoruz. Taktık. Sonra buradan çıkan ikinci. Bunu da takıyoruz. Arada bir temiz su, suyumuzu yıkayabiliriz. Şöyle de. Sonra şu ek yerinden buradan bu boruyu çıkartıyoruz. Bu boru artık bitmiş. Görüyorsunuz. Kırılmış. Bunu atıyoruz. Bunu sonra buradan çekiyoruz. Bu şekilde, çünkü uzun mesafesi var. Buradaki contası var mı? Var. Şurada. Şöyle göstereyim size. Conta içinde sağlam. Bunu taktık. Sonra bunu boruyu çektik. Çekemezsek biraz daha.
Takviye yaptık. Evet, getirdik buradan. Evet, getirdik buradan. Devam ediyoruz. Buraya takıyoruz. Görüyorsunuz. Şöyle. Takıp bağlıyoruz. Olay bitti.